Sağlık Bakanlığı 29 Temmuz koronavirüs tablosunu ve aşılamada son durumu paylaştı. Son 24 saatte 261 bin test yapılırken 22.161 kişinin testi pozitif çıktı. Koronavirüsten 60 kişi hayatını kaybederken hastalığa yakalanıp iyileşenlerin sayısı 5463'e yükseldi. Sosyal medya hesabından günlük tabloyu paylaşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bugünkü vaka sayısı 22.161. Aşı olmadan, tedbirlere uymadan salgında korunmak mümkün değil. Aşı ve tedbirlerle yeniden mücadeleye dönelim değerlendirmesinde bulundu. Günlük vaka sayılarının 35-50 kişi olduğu Nevşehir'de virüs vakalarının artış göstermesinin en büyük nedenlerinden biri de aşı olmayan kişilerden kaynaklandığı öğrenildi. 29 Temmuz Perşembe günü yayımlanan günlük Covid-19 tablosundaysa Nevşehir'in vaka sayısının %64,5'a ulaştığı görüldü.